There's where the ball came from, Hodge. Round.
Roberto Carlos looking for the bend. Oh my word!
İbrahimovic kan göra.
BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalı Yorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere yedi Nisan iki bin yirmi üç Cuma günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. HullCity, fazla gol yemeye devam ediyor fakat hücumda sezon başındaki etkinliklerini kaybettiler. Gelecek sezon için özellikle savunmaya kritik takviyeler yapmaları gerekiyor. Sunderland ise son iki maçta iki nokta beş gol barajı aşılamadı. Bu maçın da son maçlara baktığımız zaman pek gollü geçmeyeceğini düşünüyorum. Karşılaşma için önerim iki nokta beş gol barajının altı bahsi olacak. Napoli, Milan karşısında ağır bir yenilgi yaşadı. Bu sezon alışık olmadıkları bir durumla karşı karşıya geldiler. Lecce ise Empoli'ye mağlup oldu ve art arda beşinci kez sahadan yenilgiyle ayrıldı. Skor bulmakta da zorlanmaya başladılar. Napoli'nin Milan mağlubiyetinin ardından Lecce mücadelesinde etkili performansını bekliyorum. Önerim Napoli'nin iki golü olacak. Ligin tamamlanmasına yedi maç kaldı. Groningen kümede kalma, Utrecht ise ligi ilk yedi sıra içerisinde bitirme mücadelesi veriyor. Ev sahibi son dört maçından yenilgiyle ayrıldı. Utrecht'in ise son dört lig maçında galibiyeti bulunmuyor. üç sonuca da açık gördüğüm karşılaşmada kuponlara önerim gol var bahsidir. Sevilla'nın ilacı Mendilibar gibi babacan bir teknik direktörmüş. Tecrübeli hocanın sahne aldığı ilk deplasmanda Cadiz'e karşı son derece arzulu, dikkatli ve özgüvenli oynayarak kazandılar. Futbolculardaki değişimi vücut dillerinden net şekilde anladık. CeltaVigo ters takım olsa bile Sevilla'daki motivasyonun galibiyeti getireceğini düşünüyorum. Milan, son maçında Napoli karşısında önemli reaksiyon gösterdi ve rakibini sahadan sildi. Atılan dört golün yanında oynanan futbolla da alkış topladılar. Serie A'da ikincilik yarışı onlar için önem kazandı. Empoli ise haftalardır süren kötü gidişatı Lecce karşısında sonlandırıldı. Puan sıralamasında ise rahat konumdalar. Karşılaşmada oyunu kontrol eden tarafın Milan olmasını bekliyorum. Gollü galibiyetleri tercihim olacak. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.